Evet arkadaşlar. Ee, Sandbox ikide Sandbox üçe üç like istiyordum. Yeni bir şey gelmiş lan. Bu ne? Arkadaşlar. Oha, yeni şeyler gelmiş. Bir dakika. Açılmış mı bu? Açılmış. Bu neymiş? Kardeşim. Öf, şeyde. Yakınlaştırma şeyde. Çok mu yakınlaştırma? Arkadaşlar, bugün yeni bir misafirimiz var. Ee, kendisi Mustafa Enes. Konuşabilirsin.
Evet, onun kuzeniyim. Konuşmam bitti.
Bu neymiş? Ee, örümceğe benziyor. Örümcek. Bir dakika, virüs bunu şey yapabilir mi? Arkadaşlar ben de bunları yeni görüyorum. Ee, siz yokken bazen şey yaparım ben. Bunları incelerim. Termitler. Abi çok merak etmiştim. Ya ama bazı bazıları hala gelmemiş. Termitler yok oldu. Hmm. Buralara hiç yenilik gelmiyor. Neyse, bu şu ne? Şöyle bir patlatma yapalım. Patlıyor mu? Şşt, patlasana bomba. Patlamıyor. Patla. Neyse, patladı da aslında. Ben şunu bir araştırıp geleceğim ama olur. Bu kömürle farkı var mı bunun? Lan kömürle aynı şey. Yanıyor mu? Yok, yanmıyor. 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 Bu ne lan? Neyse. Arkadaşlar e, bu sene bu sefer ne öğretsem? E, ne var burada? Metal gazı. Yanıyor mu onu ben bilmiyorum. Yanıyormuş. Aa, hadi uçan balon yapalım. Konfeti. Petrol. Şey. E, İşlenmiş yağ. Metan gazı. Parafin. O bu. Vay, çok çok değişik bir kimyasal yaptım. Hmm, şu. Şu. Hmm. Arkadaşlar kara deliği hiçbir şey durduramaz. Bir dakika. Kara delik. Bunlar durdurabiliyor mu? Yok. İmkansız. Abi virüs bile durduramıyorsa abi bu kara deliği ne durduracak? Neyse size kırılmaz duvarı göstereyim. Kırılmaz. Adı üstünde. Bunu göstermiş miydim? Aa, evet göstermiştim ya önceki bölümde. Parafin. Parafini göstermiş miydim? Ben de unuttum ama bu neden yanmıyor? Suyla mı birleşecek? Ee, bence yandı. Lav hemen... Aa, parafinin içinde lav hemen kuruyor. Suya döksek bunu. Suya yaksak. Kurur mu? Yeni güncelleme bence bu. Ha, ateş böceği mi bu? Bir dakika. Bu şeydi ya. Bu vardı. Şu şey vardı da. Niye kilitlenmiş ki? Bakalım suya bir şey yapıyor mu? Bu yapamıyor. Bu da yapamıyor. Kalay. Kalay ben demire benzetirim ama yani benzetirim derken burada bir tane şey var ya. Adını unuttum. Ha, konserve. O şey oluyor. Yani anlatmakta zorlanıyorum. Neyse.
Evet arkadaşlar, bir şey buldum. Kalay ince bir şey. Yani şurada konservede ince ya. Bir de yeni güncelleme gelmiş bak. Birincisi kalayı eritiyor, ikincisi lav böyle daha gerçekçi olmuş. Bakın. Abi ben buna güncelleme gelmez diye düşündüm. Geldi be. Adam bırakmış, böyle sevmiyorlar ya. Yani pek oynanmıyor bu oyun. O yüzden adam bırakmış diye düşündüm. Neyse. Ben şunun hala ne olduğunu anlamadım. Neyse. Virüsle her yeri yok edelim mi? Hadi bakalım. Tap tap. Ne? Ha, virüs love yok edemiyor. Metali? Metali değil mi? Metali yok ediyordu. Bir dakika, suyun buharlaşması nasıl olmuş yeni güncellemeyle? Nasıl buharlaşıyor? Normalce mi? Ha, o da yine normalce. Buharlaşıyor da. Buhar yukarı çıktığı bir yerde görülmüyor. Buhar yukarı yukarı çıkmıyor lan. Lav koysa. Yuh. <laughs> Buhar bence artık yukarı çıkar. Bir dakika. Dur. Şimdi önceki bölümlerde mi yapmıştım? Ne yapmıştım ben bunu? Bilmiyorum. Kendim yapmış da olabilirim. Bunu şey yapmıştım. Şöyle bir şey yapmıştım ben. Şöyle lav koymuştum hep. Buhar neyse. Buhar yuh. Bu ne? Aa, ama lav şu, şu lavın şeyi var ya. Çok güzel gözüküyor. Neyse arkadaşlar, burada bitirelim. Bu kadar yeter. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Ve vallahi abone olun bakın. Ha, like da atın. Çünkü bu sefer dört like dördüncü bölüm. Hadi bakalım. Bekliyorum.